Betüş Peri.
Efendim Periliçe.
Her şey yolunda mı? Uzun zamandır odadan çıkmadın, merak ettim.
Hangi odadan çıkmadım Periliçe? Ben kafedeyim şu an. Çıkıp eve gitmek üzereyim.
Kafede mi? Ne zamandır?
Aa, saatlerdir buradayım. Bir dakika, asıl ben size sorayım. Her şey yolunda mı? Ne odası?
Sanırım bir felaket oldu. Sana uzun uzun anlatamam. Gelirken her şeyi yollayacağım sana. Yoklar. Yoklar. Nereye gitti bunlar? Of!
Anneannesinin güzeliymiş o, tatlısıymış o, bir tanesiymiş o. Oy oy güzel torunum benim, canım torunum benim. Oy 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 oy.
Eda, Pakize Hala'nın nerede olduğunu görebiliyor musun kızım?
Ay sana da merhaba Betüş.
Anne, şu anda kapris yapmaya hiç vaktimiz yok. Kızım, görebiliyor musun?
Periliçe'nin şatosunda değil mi?
Hayır.
Ne? Kaçmış mı?
Evet, kaçmış. Üstelik kopyalarından biri Betüş kılığına girerek onu oradan kaçırmış. Kızım görebiliyor musun? Nerede?
Hayır, beni yine sihirlemişler.
Ne?
Ne?
Sihirlerimin sonsuzluğunun şerefine. Şerefinize. Şerefe.
Şerefe.
Şerefe.